K ve L cisimleri sürtünmesiz yatay düzlemde P noktasında çarpışacak biçimde VK ve L büyüklüğündeki hızlarla şekildeki doğrultularda hareket ediyorlar. P noktasında çarpışan cisimler birbirine yapıştıktan sonra şekildeki doğrultuda hareket ediyorlarmış. Teta açısını küçültmek için hangileri yapılabilir diye soruyor. Şimdi arkadaşlar bütün çarpışma türlerinde momentum korunuyordu değil mi? Bütün çarpışma ve patlamalarda momentum korunur. Şimdi ilk momentum ne var arkadaşlar? Bakın. K'nın sağa doğru bir momentumu var mı? PK. L'nin de sola doğru bir momentumu var mı? PL. Bu da ne arkadaşlar? Bu tarafa doğru çarpışmadan sonraki momentum. P son. Dolayısıyla bakın ilk momentum K'nın ve L'nin momentumları var. K ve L'nin momentumları toplamının bu tarafa doğru çapraz bir P son momentumu olması gerekir. Şimdi o zaman bakın ucuca ekleyelim. K ile L'yi ucuca ekliyorum. K'nın sağa doğru bir momentumu var. Bakın K'nın sağa doğru bir momentumu var. Ucuna da L'yi ekliyorum. L'nin de yukarıya doğru bir momentumu var. İşte bunların bileşkesinin ne yapması lazım? Bu yönde bakın. Şu da bizim P son. Şimdi dikkat edin. P sonun yatayla yaptığı açı ne? Teta değil mi? Şuraya teta dedik. Ve bizden bu teta'nın küçültülmesini istiyor. Şimdi siz burada bakın dik üçgen var. Bu dik üçgende tanjant alırsanız bakın tanjant teta karşı bölü komşu yani PL bölü PK. Şimdi bana açının küçültülmesini istiyor. Eğer açıyı küçültmek istiyorsak arkadaşlar bunun iki tane olasılığı var. Ya L'nin momentumunu azaltırım ya da K'nın momentumunu arttırırım. Bakın iki tane olasılık var. Ya L'nin momentumu azalmalı ya da K'nın momentumu artmalı. Momentumun da bu arada kütle çarpı hız olduğunu da biliyoruz değil mi? K'nın kütlesini azaltma. K'nın kütlesini azaltırsam ne olur? Momentumu azalır. Benim K'nın momentumunu arttırmam gerekirdi değil mi? Birinci yargı yanlış. L'nin kütlesini azaltma. L'nin kütlesini azaltırsam L'nin momentumu azalır mı? Benim de zaten L'nin momentumunu azaltmaya ihtiyacım vardı. Bu da doğru. VK hızını arttırma. VK'yı arttırırsam K'nın momentumu artar mı? Ve bakın benim de zaten K'nın momentumunu arttırmaya ihtiyacım vardı. Dolayısıyla cevabımız 1 ve 2 ve 3 geldi. Yani Endonezya seçeneği.